Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bu TikTok hediyelerini arıyoruz mesela internette, nasıl indireceğiz, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz diye. TikTok hediyelerini nasıl kolay bir şekilde indirebiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Nasıl bu hediyeleri bulabiliriz onları göstereceğim Tikfinity'de. Çok dikkatli takip edin, bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde geçelim. Şurada gösteriyor ya arkadaşlar. Action Events diye, onu tıklayın. Gelin aşağıya doğru. Burada giriş yapsanız da yapmasanız da önemli değil. Giriş yapmasanız az gösteriyor hediyeleri. Giriş yapsanız hepsini gösteriyor. Şimdi buradan mesela kaliteli bir şekilde almak istiyoruz biz bunları. Mesela ne alalım, ne alalım, ne alalım. Geldim, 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 geldim aşağıya. Şimdi biz bir aslan alalım mesela. Ya da bunu alalım ya, bu daha güzel. Şöyle resmi farklı kaydet. Kaydettik. Daha sonra geliyoruz internet tarayıcımıza. Şöyle direkt ben size göstereyim hatta. Webp to png diye yazalım. Hemen burada en üsttekine gireceksiniz arkadaşlar. Şurada bakın dikkatlice, şöyle tıklayın. Geliyorsunuz buraya. Burada şuna çarpı bas. Şöyle seç. Biz ne seçmiştik? Aslan. Al sana aslan. Geldi. Daha sonra şuradan hangisini seçmeniz gerekiyorsa PNG deyin. PNG'yi seçin. İstediğiniz formata çevirebiliyorsunuz bu arada bunu arkadaşlar. Bilginiz olsun. İster GIF olsun, ister şey olsun. Sonra convert deyin. Sonra resmi gösteriyor işte çok kaliteli bir şekilde. Şöyle download deyin. Anında indi. Şöyle gösterelim. Şu şekilde resmimizi aldık. Bu kadar basit arkadaşlar. Bir like'ınızı çok görmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere canlar.